Efendim.
Eğer bana dürüstçe cevap vereceksen sana bir sorum var.
Dinliyorum.
Ama dürüstçe cevap vereceksen. Soralım bakalım. Eğer dürüstçe cevap vereceksen.
Dürüstçe cevap vereceğim. Söyle.
Düşün. Birlikte kaza süsü verdiğiniz işleri düşün.
Ayak bağını senin kapına astım.
Ne alaka bu? Ben bir şey görmüyorum bunda.
Ben görüyorum.
Ben gönlümün gözyaşları.
Annemle babamı sen mi öldürdün?
Hayır.
Döktüm de geldim.
Çok kolay değil mi? Hayır demek.
Gönlümün ateşi senin
Hı? Çok kolay değil mi? Cevap ver!
geldi.
Sen arkanda öksüz ve yetim kalmak ne demek biliyor musun?
Senin yoluna ölürüm ben. Vurgunum, yorgunum, senin yoluna ölürüm.
Söyle.
Öyle yandım ben sana ya.
Sana son kez diyorum. Kızımın peşini bırak.
Bilsen ki sana olan sevgiyi anlatacak bir başka kelime bulsam, bıkmadan, usanmadan, yılmadan, namertim ki onu söyler onu yazardım ya.
Aklını topla.
Ben seni geceyle gündüzün arasında sevdim ya. Bedenimi almaya gelen Azrail'in pençesinde sevdim ben seni.
Yalvardılar Yapma dediler mi?
İşte öyle sevdim, öyle yandım ben sana.
Söyle. Söyle.
Bazen Prometheus oldum gelircesine, bazen Spartaküs oldum aslanlara yem olurcasına, bazen Cem Sultan, yüreği boynunda Pir Sultan oldum ya.
Söyle.
Bazen Şemsini arayan Mevlana, bazen Mevlana'yı arayan Şems, dinginlerde Yunus, yokluğa kanat gelen bir garip, mutlu bir Yusufçuk gibi sana özgürlüğüne koşarcasına geldim ya. Vurgunum, yorgunum, senin yoluna ölürüm ben. Vurgunum, yorgunum, senin yoluna ölürüm. Vurgunum, yorgunum, senin.